Ulan yavaş gel, aşağı geliyor, aşağı geliyor, kaç.
Hay hay.
Ama kim?
Ben vurdurdum onu.
O vurdu düşürdü, bu düşürdü daha.
Şey dikkat et, ısırır seni. Arka bacaktan tut, bacaktan.
Aman abi.
Bacaktan al, bacaktan çek, bahçeye çek.
Biraz durun.
He? Kim mi vurdu?
Cemal abi nerede gördün siz bunu?
Ben vurdum.
Nasıl gördün sen bunu?
Çek babam, çek babacığım, çek. Kim ya? Ben sana ne dedim? Ne dedim ben sana?
Köpek var ha, intihar etti, intihar.
Ya?
Çaktım davayı. Gönder, gönder.
Aşağı yolla, aşağı.
Aşağı yolla.
Şakir abi.
Oğlum aşağı diyorum, aşağı.
Bacağından çek aşağı.
Şakir abi. Şakir abi ben köpeğe çek Şakir abi. Şakir abi. Ulan bu ne lan? Babanın ağzına. Kemal abi. Bu ne ya?
Ben vurdum, çaktım Mustafa da attı. Durdurdum domuzu, yaraladım.
Yolla yolla aşağı yolla.
Bahçeye, bahçeye, bahçeye.
Bekle, bekle, geliyor, bekle. Oğlum. Aferin oğlum.
Çek Volkan, çek. Ay ya, gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, ağzına sıçtı.
Tut tut tut. Koş tut tut.
Hortladın alet. <laughs> Vurma, vurma, gitmeyecek, gitmeyecek. Allah Allah.